Amerika'nın Sesi'nin Washington stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Selin Süer Ünlü. Amerika'da dün New Jersey, Virginia eyaletlerinde valilik, New York, Atlanta, Boston, Houston ve Miami'de de belediye başkanlığı için yerel seçimler yapıldı. Daha geçtiğimiz ay Demokrat ve Cumhuriyetçi Parti arasındaki siyasi çekişme yüzünden federal hükümet 2 hafta kapalı kalmıştı. O yüzden bu seçimler taraflar arasında krizden sonraki ilk yarışı simgelediğinden büyük ilgiyle takip edildi. Seçimde Washington'a komşu Virginia eyaletinde valiliği ve New York Belediye Başkanlığı'nı Demokrat adaylar kazandı. New Jersey'de ise Cumhuriyetçi vali sandalyesini korumayı başardı. Seçimlerle ilgili detayları, bu seçimlerin neden önemli bir gösterge olarak görüldüğünü Amerika'nın Sesi Türkçe bölümünden Mehtap Çolak Yılmaz'la konuşacağız şimdi. Mehtap, Amerika'da yerel seçim yarışının en hararetli geçtiği Virginia eyaletinde Demokrat aday Terry McAuliffe, Çay Partililerin desteklediği Cumhuriyetçi rakibinin önüne geçmeyi başardı. Az önce de belirttik. Yine New Jersey eyaletindeki valilik yarışı da büyük ilgiyle izlenenler arasındaydı. Orada Cumhuriyetçi vali sandalyesini korudu. Önce seçim sonuçlarını konuşarak başlayalım istersen. Daha sonra seçime olan bu ilginin nedenlerini değerlendiririz birlikte.
Seçim sonuçlarını hızlıca geçecek olursak New York şehrinin belediye başkanlığını yeni bir isim aldı, demokrat bir isim aldı. Böylece New York'un 3 dönemdir seçilen popüler, medyatik ve adı çok tanınan belediye başkanı Michael Bloomberg aday olmamıştı zaten 3 kez seçildiği için koltuğunu teslim etti. Demokrat aday Bill de Blasio'ya ve Cumhuriyetçi aday karşısında çok kolay bir alınmış zaferdi bu. Çok zorlanmadı Bill de Blasio. Hemen bu iki kritik önemli eyalete geçecek olursak gelelim iki önemli eyalete. Birincisi Virginia, kararsız seçmenin bulunduğu bir eyalet bu. Eskiden kemik muhafazakar bir yapıya sahipti ancak son seçimlerde giderek farklı bir tablo sergiliyor. Demokratlara da oy verebiliyorlar, Cumhuriyetçilere de oy verebiliyorlar. Kilit öneme sahip eyaletlerden biri. Obama'nın son seçimlerinde de önemli bir rol oynamıştı Virginia. Obama burada yoğun bir kampanya faaliyeti yürütmüştü ve sonuna kadar yine başa baş gitmişti buradaki oylarda. Yine aynı şekilde oldu. İki aday vardı. Birincisi aşırı muhafazakar kesimde yer alan Cumhuriyetçi Parti'nin Ken Cuccinelli'ydi. Çay Partisi olarak tanımlanan bu görüşte yer alıyordu Ken Cuccinelli ve onun karşısında Terry McAuliffe vardı. Terry McAuliffe da Clinton ailesine yakın bir isim olarak tanınıyordu. Son saatlere kadar başa baş gitti. Çok yakındı oy oranları ve son olarak ipi göğüsleyen kişi McAuliffe oldu. Demokrat adayı olmuş oldu. Yine aynı şekilde New Jersey'ye geri dönecek olursak, New Jersey genel olarak yapısına bakıldığında genel seçimlerde, başkanlık seçimlerinde Demokrat adaya oy veren bir yapısı var. Ancak Chris Christie ilginç bir isim, çarpıcı bir isim. Her kesimden oy almayı başarmış bir isim. En son en dikkat çekici olanı da Sandy kasırgası sonrası uyguladığı uygulamalardı. Obama ile birlikte yer almıştı ve buradaki olayı, o kasırgayı, o krizi ele alış şekli tüm Amerika'da ilgiyle izlenmişti ve sempatisini kazanmıştı. Hemen baktığımızda oyların yapısına siyah Amerikalılardan, Latinlerden, kadınlardan oy almış. En önemlisi de demokratların oylarını bölmüş durumda görünüyor ve son 25 yıla bakıldığında Cumhuriyetçilerin bu eyaletten, New Jersey'nin aldığı oyların en yükseğini almış oluyor. Zira bu oy oranı %50 olarak görünüyor. Yani çarpıcıydı bu sonuçlar. Virginia'da sona kadar böyle gitti. New Jersey'de ise koltuğunu korudu aynı aday. Sonuçlara bakıldığında böyle bir yapı görünüyordu Selin.
Mehtap, bu seçimler gelecek yıl yapılacak Senato ve Temsilciler Meclisi seçimleri açısından önemli bir gösterge olarak değerlendiriliyor. Şüphesiz bunu söylemiştik. Bunun nedenini biraz açıklayabilir misin izleyicilerimize?
Evet, bu seçimler gelecek yıl yapılacak kritik senato seçimleri öncesinde Demokrat Parti ve Cumhuriyetçi Parti'nin gücünü ortaya koyacak yapıya sahipti. Zira Terry McAuliffe'a bahsedecek olursak Clinton'ın seçim başkanlık kampanyasında yer almış bir isim. Aynı zamanda Hillary Clinton'ın 2008'deki başkanlık kampanyasını yönetmiş kişi. Hillary Clinton açıkça desteklediğini söyledi. Bu açıdan bakıldığında eğer Terry McAuliffe'ın aldığını görüyoruz Virginia eyaletini. Virginia eyaletinin ne kadar önemli bir eyalet, oy yapısına sahip olduğundan bahsetmiştik. Böylece olası bir Hillary Clinton'ın 2016'daki başkanlık adaylığında Virginia eyaletini yöneten kişi demokrat olduğu için ona böyle bir katkı sağlayabilir. Oradaki çalışmaları yönlendirebilir ve Virginia'lı kafası karışık seçmeni Demokrat Parti'ye doğru yönlendirebilir. Aynı şey Chris Christie için de geçerli. Kemik cumhuriyetçi yapıdan gelmeyen bir isim. Liberallerin de dikkatini çekiyor. Az önce belirttik, oyları böldü. Demokratlardan oy aldı. Kasırga sonrası özellikle Başkan Obama ile birlikte verdiği profil çok dikkat çekici. Özellikle partisinin içindeki katı muhafazakar kesimden çok tepki gördü. Ancak liberal kesiminde hoşuna gitti bu duruşu Chris Christie'nin. Ve sık sık Chris Christie Amerika'da gelecek seçimlerde 2016'da Cumhuriyetçi Parti'nin adayı olur mu, herkesin oyunu alabilir mi şeklinde onun da adı geçiyor. Hem senato seçimleri dediğim gibi ara seçimler önümüzdeki yıl yapılacak, hem de 2016'ya yatırım yapıyor gibi görünebilir bu seçim sonuçları. Chris Christie de zira parlak bir isim Cumhuriyetçi aday olması açısından. Şimdi yani özetle Türkiye'deki gibi yerel seçimlerde yerel seçim sonuçları genel seçimlerle ilgili ipuçları veriyor. Her ne kadar iki partinin de önünde iki engel vardı. Cumhuriyetçiler hükümetin 2 hafta boyunca kapatılması ile ilgili sorumlu tutuluyordu halk tarafından. Obama da özellikle sağlık reformu ile ilgili internet sitesinin özellikle hemen yayına geçmemesinden dolayı başı ağrımıştı. Ancak demokratların zaferiyle sonuçlandığını belirtecek olursak Obama'nın bu puan kaybı fazla etkilememiş yerel seçimleri gibi görünüyor. Önümüzdeki seçimlere bakıldığında. Selin, tekrar söz sende.
Teşekkürler Mehtap. Amerika'nın Sesi Türkçe bölümünden Mehtap Çolak Yılmaz'la Amerika'da dün New Jersey ve Virginia eyaletlerinde yapılan valilik ve New York, Atlanta, Boston, Houston ve Miami'de yapılan belediye başkanlığı seçimlerinin sonuçlarını ve bu seçimlerin gelecek yılki ara seçimler için anlamının ne olabileceğini konuştuk. Amerikan Ulusal Güvenlik Dairesi NSA'in müttefik ülkelerdeki telefon ve internet verilerini topladığı yolundaki haberlerin yarattığı öfke nedeniyle NSA'in faaliyetlerinin yeniden gözden geçirilmesi yönünde girişimler sürüyor. Amerika'nın Sesi muhabiri Kent Klein'in haberine göre Ulusal Güvenlik Dairesi'nin bir sonraki başkanı bu konuda kongreden ciddi baskı görecek. Ayrıntılar haberimizde.
Ulusal Güvenlik Dairesi'nin dünya liderlerinin telefon ve internet haberleşmelerini izlediği iddiaları Amerika'nın müttefiklerini çok kızdırdı. Amerikan internet şirketleri Yahoo ve Google'da Ulusal Güvenlik Dairesi'nin verilerini gizlice kopyalayarak milyonlarca kişinin özel bilgilerine erişmesinden büyük rahatsızlık duydu. Çok büyük miktarda veri topladığı yolunda arka arkaya çıkan haberler yüzünden Kongre, Ulusal Güvenlik Dairesi'nin faaliyetlerine sınırlama getirmeyi planlıyor. Daire Başkanı Orgeneral Keith Alexander gelecek yılın başında emekli oluyor. Ancak kendisinden sonraki genel müdürün kuruma duyulan güveni yenilemesi gerekecek. FBI Başkanı'na geçmişte danışmanlık yapan Paul Tiao da bu görüşte.
Kurumun yeni başkanı için hem yabancı liderlerle hem de yabancı istihbarat servislerinin yöneticileriyle, hatta bu sektörün liderleriyle güvene dayalı ilişkiler kurması ve bu ilişkileri iyi yönetebilmesi çok önemli olacak.
Orgeneral Alexander emeklilik planlarını kurumun eski çalışanı Edward Snowden'ın açıklamalarından önce yapmıştı. Snowden'ın kurumun casusluk faaliyetlerini deşifre etmesi büyük öfke yarattı. Peki Orgeneral Alexander İstihbarat Dairesi Başkanı olarak nasıl hatırlanacak? Washington'daki Uluslararası ve Stratejik Araştırmalar Merkezi'nden James Andrew Lewis'e göre Alexander, İstihbarat Dairesi'nin askeri kanadı olan Siber Komutanlığı kurması ve yönetmesiyle büyük saygınlık kazanmış bir lider.
I've asked people.
Herkese Snowden olayından sonra General Alexander'a ne olacağını sordum. Kıdemli yönetim yetkililerinden Cumhuriyetçi üyelere kadar herkes kendisinin yerinin asla doldurulamayacağını söyledi.
Dairenin eski çalışanı ve sırlarını açığa çıkaranlardan biri olan William Binney, kurumun Amerikan Anayasası'nı ihlal ettiği görüşünde. Binney, Alexander'ın toplanan bilginin terör olaylarını önlediği yolundaki savunmasına katılmıyor.
That's nonsense.
Bu tam anlamıyla saçma bir gerekçe.
That's just nonsense.
Binney, Ulusal Güvenlik Dairesi'nin bir sonraki başkanının da telefon ve interneti izlemekten vazgeçmeyeceğini söylüyor.
I don't believe that the
Bu kurum yaptıklarını ve politikalarını değiştirmedikçe ben hiçbir şeyin değişmesini beklemiyorum.
Bir hukuk bürosunun ortaklarından biri olan Paul Tiao'ya göre de casusluk faaliyetleri devam edecek.
That is their mission.
Teröristlerin ve yabancı istihbaratçıların, siber korsanların haberleşmelerini izlemek onların görevi.
General Alexander'a çok fazla yetki verildiğini düşünenler Ulusal Güvenlik Dairesi ve Siber Komutanlığın başına ayrı kişilerin atanması çağrısı yapıyor. Ancak James Andrew Lewis, Keith Alexander'ın sorumlu davrandığını düşünüyor.
It's very tightly
Kurum çok iyi çalışıyor. Alexander komuta zincirinin bir parçası. Şimdiye kadar hiçbir sorun yaşanmadı.
Ne olursa olsun Başkan Barack Obama'nın Ulusal Güvenlik Dairesi ve Siber Komutanlığın başına atayacağı kişinin hem Kongre hem de Amerika'nın müttefikleriyle sıkı bir işbirliği yapması gerekecek. Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.
Amerika'nın Sesi, Washington'dan güvenilir haber, 70 yıllık deneyim.
Mısır'daki darbeyle birlikte Amerika-Mısır ilişkilerindeki soğumanın ardından Washington'un Mısır'a yaptığı askeri yardımın kesilip kesilmeyeceği de en sık tartışılan konulardan biri haline geldi. Amerika'da kimi kongre üyeleri Başkan Obama'nın Mısır'a yapılan bazı askeri yardımları askıya almasının Amerika'nın Orta Doğu'da güvenlikle ilgili çıkarlarını tehlikeye atacağını savunuyor. Washington ise bu arada Mısır'da hükümetin demokratik seçimlerle iş başına gelmesi için güvenilir adımlar atılıncaya kadar büyük silah sistemlerinin teslimatını geciktiriyor. Scott Stearns'un haberi.
Mısır'da şiddet devam ederken kongre üyeleri Washington'un bu sadık müttefikine yapacağı silah yardımını askıya almasını tartışıyor. Demokrat milletvekili Eliot Engel kararı riskli olarak niteliyor.
The region's falling apart. Syria's spiraling out of control.
Orta Doğu kriz içinde, Suriye kontrolden çıktı.
Iran looms as a significant threat.
İran büyük bir tehdit unsuru olmaya devam ediyor.
It just seems to me not very wise to really risk alienating our traditional allies.
Yıllardır müttefikimiz olan ülkeleri dışlama riskini göze almak bana mantıksız geliyor.
Temsilciler Meclisi üyesi Cumhuriyetçi Dana Rohrabacher'a göre Müslüman Kardeşler hükümetini deviren bir ordudan taarruz helikopterleri ve tanklarını esirgemek bu orduyu cezalandırmaktan başka bir şey değil.
Mısır'da radikal İslam'ı alt ettikleri için alkışladığımız General Abdülfettah El-Sisi ve çevresini en çok ihtiyaçları olduğu bir dönemde yalnız bırakıyoruz.
Amerika, Mısır'da seçimle iş başına gelen Muhammed Mursi'nin devrilmesine temkinli yaklaşıyor. İnsan hakları örgütleri Müslüman Kardeşler yandaşlarına yönelik şiddeti, toplu tutuklamaları ve istismarları kınayan açıklamalar yapıyor. Amerika, tank, füze ve taarruz helikopterlerinin teslimatını askıya almanın kanunsuzluğun hüküm sürdüğü Sina Yarımadası'nda yürütülen terörle mücadele çabalarını etkilemeyeceğini savunuyor.
Savunma Bakan Yardımcısı Derek Chollet de bu görüşte.
They have considerable operational capability in the Sinai.
Mısır ordusu Sina Yarımadası'nda faaliyet gösterebiliyor.
They are assisting them in sustaining
Biz de ellerindeki silah sistemlerini koruma ve kullanmalarına yardımcı oluyoruz.
have do overpower.
Bu sistemler teröristlerin elindekilerden daha üstün.
Kahire'deki Amerikan Üniversitesi'nden Profesör Ekber Ahmet'e göre Obama yönetiminin Mursi'nin devrilmesinden sonra hem demokrasi yanlısı eylemcileri hem de ordunun kontrolündeki hükümeti rahatlatmaya çalışması Kahire'nin gözünde Amerika'nın itibarına gölge düşürdü.
If Egypt has a vacuum of power, authority,
Mısır'da iktidar boşluğu olursa birileri o boşluğu dolduracaktır. Bu Rusya, Çin ya da Mısır'ın yanı başındaki Suudiler olabilir.
Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri Mısır'daki geçici hükümete mali destek veriyor. Demokrat milletvekili Ted Deutch bölgedeki çıkarların korunmasını istiyor.
Given the vast resources the Gulf states have provided.
Körfez ülkeleri Mısır'daki geçici hükümete birçok kaynak sunuyor. Biz de bölgedeki nüfuzumuzu korumalıyız. Yaptığımız yardımlar ve demokrasiyi teşvik etme çabaları bu girişimin bir parçası.
Dışişleri Bakan Yardımcılarından Beth Jones, Washington'un demokrasiyi teşvik ettiğini söylüyor.
We do intend to continue working with the interim government.
Jones, geçici hükümete bunu tam ayrıntılarıyla aktardık.
Detail to the interim government, and we, as we recalibrated our focus on the core national interests of the United States.
Mısır'a yaptığımız yardımlarda bazı ayarlama ve düzenlemelere giderken Amerika'nın ulusal çıkarlarını korumaya odaklanıyoruz diye konuştu. Obama yönetimi Mısır'la olan ortaklığın ülkede hukukun üstünlüğüne dayalı demokratik seçimlerle iş başına gelmiş sivil bir hükümet kurulduğu zaman daha da güçleneceğini vurguluyor. Hülya Polat, Amerika'nın Sesi, Washington.
Amerika'nın Sesi Türkçe bölümü hafta içi Salı'dan Cuma'ya Washington'dan canlı olarak sunduğu bu bültenin dışında internet sayfası ve sosyal medya aracılığıyla da haber ve söyleşilerini okuyucu ve izleyicileriyle paylaşıyor. İnternet sitemizde aynı zamanda Amerikan siyasetinden ekonomiye, eğitim olanakları ve Amerika'da motosikletli yaşama kadar birçok alanda bloglarımızı da okuyabilir. Yorumlarınızla katkıda bulunabilirsiniz, hatırlatalım. Washington stüdyolarımızdan yaptığımız yayınımız bugünlük sona eriyor. Bize internette amerikanınsesi.com adresinden ulaşabilirsiniz. Yarın aynı saatte gelişmelerle yeniden görüşmek üzere. İyi akşamlar.